Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizinle beraber çok güzel bir tavuk yemeği yapacağım fırında. Körülü tavuk yapacağım. Ama lezzeti bir harika oluyor gerçekten. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. Burada bir paket tavuk but kullandım. Kuşbaşı şöyle şu şekilde doğradım. Şöyle, ama benim paketimde iki sıra vardı. Büyükmüş, çok vardı. Siz bir pakette kullanabilirsiniz. Ee, iki tane iri patatesim var. Küp şeklinde doğranmış. Bir buçuk su bardağı bezelyem var haşlanmış. Bir tane iri ince doğranmış soğanım var. Bir tane küp doğranmış havuç var. Bir buçuk yemek kaşığı tereyağı var. Ee, burada da salçalarım var. Siz sadece bir yemek kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Benim ev yapımı salçalarım vardı. Domates, biber salçam. Onlardan kullandım birer tatlı kaşığı. Ee, diğeri de hazır salça, domates salçası. Şurada bir yemek kaşığı ince doğranmış sarımsağım var. Ee, baharatlar, bir tatlı kaşığı kekik var. Burada yarım çay kaşığı pul biberi, yarım çay kaşığı karabiber var. Burada bir çay kaşığı köri baharatım var. Yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, biber var. Acı severseniz bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Ayagazımın altını açıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Bir kaşık da zeytinyağı ilave ediyorum. Yağ eridi. İçine bir çay kaşığı dolusu körüyü ilave ettim. Şimdi içine tavuk etlerimi ilave ediyorum. Ayagazımı kıstım. Ayagazımın altını tekrardan açıyorum. Köri baharatıyla tavuk etlerini şöyle bir beş dakika on dakika bir kavuracağım. Sonra borcamın içine alacağım. on beş dakika etler pişti, suyunu çekti. Şöyle bakın, yağına kaldı etler. Şimdi borcama boşaltacağım. Tavukların yağına havuçlarımı ekliyorum. Soğanları ilave ediyorum. İnce doğranmış bir iri büyük soğan. iki dakika kavrulsun. Patatesle bir tane iri kabağı ilave edeceğim. Patatesini ilave ediyorum. Şöyle iri doğranmış bir tane ay şeklinde kabak ilave ediyorum. Kameranın arkasında kalmış. Şimdi yarım çay kaşığı karabiberim var. Ee, pul biberi var yarım çay kaşığı. Ama siz acı seviyorsanız biraz fazla koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bunu da ilave ettim içine. Şöyle şu şekilde kavuruyorum.
Şimdi bunları da kavrulmuş olan et, tavuk etlerinin üzerine alacağım. Şöyle görmeniz için borcamımı buraya aldım. Şimdi sebzelerimi ilave ediyorum. Tavuk etlerimin üzerine dizmiş, kavurmuş olduğum sebzelerimi ilave ettikten sonra şöyle bir buçuk su bardağı haşlanmış bezelyem vardı. Bunu da ilave ediyorum şöyle şu şekilde. Şunu da belirtmek istiyorum size. Ee, ben hiç başka bir yağ ilave etmedim. Tavukların yağıyla e, sebzeleri soteledim. Bilginiz olsun diye söyle, söylüyorum. Şimdi yemeğimi diğer kenara alıyorum. Üzerine dökeceğim sosunu hazırlayacağım. Yine tenceremin içine kalan yağımın hepsini ilave ediyorum. Yarısını tavuğu kavururken kullanmıştım köri sosunla beraber. Salçayı ilave ediyorum. Eğer sizin domates sosunuz ev yapımı yoksa, biber salçanız ev yapımı yoksa bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave edebilirsiniz. Şöyle bir iki dakika salçasından kavuracağım. Salçanın şöyle kokusu çıksın, çiğ kokusu. iki dakika salça kavruldu. Şurada yarım çay kaşığı toz kırmızı biber ilave ettim. Bir yemek kaşığı ince doğranmış sarımsak vardı, onu ilave ettim. Bir dakika sarımsağınla kavruldu. Şimdi burada bir tatlı kaşığı dolusu kekiğim var. Bunu da ilave ettim. Şöyle bir iki tur çevireceğim. iki su bardağı klasik su bardağından sıcak suyumu ilave edeceğim içine. Şöyle suyumu da ilave ettim. Bir dakika şöyle kaynasın. Sebzelerimin üstüne ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, altını kapattım sosumun. Şimdi gördüğünüz gibi sebzelerimin üzerine bu sarımsaklı, salçalı, kekikli ama nefis bir koku sebzeli yemeğimi fırına atıyorum.
Bakın arkadaşlar, fırına verdim yemeğimi. Bu güzel görüntüyü sizinle paylaşmak istedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimi fırından çıkardım. Acayip lezzetli yemek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Sunumunu da sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Beni Degü Tatlı Dünyası'ndan Instagram sayfasından izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.